Kaldırsın. Ya. on dört Şubat'ta sevgilisiz sevgilisiz girenler el kaldırsın. İşte işte bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yani bunun müziğinin ben de böyle olmasını beklerdim. Hani na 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 acıklı bir müzik ama sevgilisiz girenler el kaldırsın diyorum. Hey! Neye seviniyorsun? Sevinci, gerçi sevinmekte haklısın. Şimdi sevgilisi olanların suratlara bakın. Adamların gözündeki fer gitmiş. Tabii gitmiş çünkü dün ne yapacağını şaşırmış. Dünkü yorgunluktan adam bugün yorgun. Doğru mu hocam? Sevgilisiz olanlara bak dört dönüyor nereden bulsam diye böyle hani böyle bir gözler mözler felfecir yani. Ya kolay iş değil abi. Kolay iş değil. Bak şimdi ha? Ben ne yaptım dün? Ben arkadaşlarımın da çaldığı üzere gemilere talim ettim. Bayağı evde oturuyorduk yani. Evet.